Bugün günlerden cuma. Efendim cumartesi pazar yaklaşıyor. Herkese şimdiden iyi hafta sonları diyelim güzel insanlar. Evet arkadaşlar, lig başladı bugün itibariyle. E, Trabzonspor, İstanbulspor maçıyla birlikte aynı zamanda birçok Avrupa ülkesinde de ligler bazılarında başladı, bazılarında başlıyor. Efendim yeni sezon hayırlı uğurlu olsun diyelim. Fakat herkeste bir heyecan var arkadaşlar. Sanki böyle uzun zamandır Türkiye'de futbol yokmuş gibi ben bu sene herkesi çok heyecanlı görüyorum. Neden? Hemen şunun nedenini söyleyeyim. Geçen senenin tra- şampiyonu Trabzonspor'u tabii ki kutluyoruz. Fakat geçen sene o yarışın içerisinde Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe olmayınca sadece ve sadece Trabzonspor belli bir saatten sonra olunca arkadaşlar millet ligi bıraktı. Türk halkı ekranları bıraktı. Kimse seyretmedi. Tabii ki futbol severler seyretti. Tabii ki Trabzonsporlar seyretti ama çoğu insan küstü. Şimdi bakıyoruz. Fenerbahçe taraftarı, işte hocası değişti. Efendime söyleyeyim yeni oyuncular geldi. Galatasaray'da inanılmaz transferler yapılıyor. Yönetim değişti, hoca değişti. Beşiktaş'ta zaten yeni bir hocası vardı. Yeni transferler yapıldı. Efendim farklı bir sistem. Ee, birçok kulüp, e, Trabzonspor keza kadrosunu kurdu. Onlar da iyi takviyeler yaptı. Ve diğer kulüplerde iyi takviyeler yaptı. Sanki bu sene biraz böyle sert geçecek gibi duruyor lig. Yani sert derken tekme, tokat, kafa atma gibi değil. Lig, oyun. Yani bu iş bu sene kolay olmayacak gibi gözüküyor. Ee, Fırat Aydınus yılların emektarı, Cüneyt Çakır yılların emektarı e, gibi hakemler de yok. Tamamen çok farklı bir sezon, yeni bir federasyon başkanı e, ve efendime söyleyeyim e, Süper Lig'in bir Twitter hesabı, sosyal medya hesabı. Ya bir önemli değişimler var. E, hani ben tabii Fırat Hoca, Cüneyt Hoca, Türk futbolu bu isimlerden kurtuldu anlamında söylemiyorum. Farklı bir değişim oldu. Çok radikal değişim. Yani bir hakem bırakır mesela, ben çocukken hatırlıyorum. Erman Hoca bıraktı, Ahmet Hoca devam ediyordu. O da birkaç sene sonra bıraktı. Ama burada aynı anda böyle iki tane bilinen kıdemli hakimin bırakması, T F F başkanının değişmesi, kurulların değişmesi, Galatasaray yönetiminin değişmesi, Beşiktaş'ta yeni hoca, Fenerbahçe'de yeni hoca, Galatasaray'da yeni hoca ve transferler olunca bu sene lig sanki çok daha böyle havalı olacakmış gibi duruyor arkadaşlar. Umarım öyle olur.
Umarım ekranlarda da daha böyle e, doyurucu içerikler, e, daha böyle kaliteli yorumlar, daha farklı e, tarzda efendim yorumlardır, yayınlardır diyelim. Her şey güzel olsun istiyoruz. Ama bu çok mu kolay değil tabii ki. Zor. E, burada önemli olan e, arkadaşlar Türkiye Futbol Federasyonu ve M H K'ye çok iş düşüyor. Çünkü herkes diyor ki bu kadar yatırım yaptık. Aman ha gözünüzü seveyim. Böyle hakemler konuşulmasın, hakem performansı konuşulmasın da bu insanlar da artık Türk futboluna küsmesin, sırtını dönmesin. Bu demek değildir ki arkadaş kulüpleri kayır diye. Hayır. Her şey vardı dahil, her şey nizami kullanıldığında ben bir sorun olacağını zannetmiyorum. En önemli eksiklik Türk futbolunda adaletli. Yıllardır hep adalet diyoruz. İnşallah o sene bu sene olur diyelim. Ee, ve tekrardan hayırlı uğurlu olsun güzel insanlar. Beşiktaş. Abi Beşiktaş'a gel. Valla bir kez daha sordum. N'Koudou'da ve Montero'da gelişmeler olabilir dediler. Bu gelişmeler nedir? Arkadaşlar N'Koudou ile Montero ile Beşiktaş yönetimi ve teknik heyeti teklif varsa yolları ayırmayı tercih eder. Çünkü oyuncuların hem Montero, N'Koudou'nun yıllık ücreti, efendim Montero'nun belki de bu tarza uymaması gibi gibi nedenlerden dolayı Beşiktaş ayrılık sürecini başlatabilir. Efendime söyleyeyim. E, tabii teklifler varsa, yani kimseyi kulağına tutup kapının önüne bırakma gibi bir durum yok. Kalırlarsa da hoca onlardan yararlanır. Yani kadro dışı kalma gibi bir durumları da yok. Yani böyle bir şeyi yok, suçları da yok yani adamların. Niye gitmiyorsun kardeşim de diyemezsin. Sonuç itibariyle kadro dışı kaldığı adama para ödüyorsun. O yüzden Beşiktaş yönetimi artık kadro dışı kalan adamların yerine adam getirip iki yere, yani yapılacak bir iş için iki kişiye para ödemek zorunda değil. Zorunda da kalmamalı. O yüzden eğer kalırlarsa da N'Koudou ile Montero devam ederler arkadaşlar. Ama ben N'Koudou, Montero ve Salih Uçan'da da. Çünkü Salih Uçan'ın İtalya e, kulüplerinde, yani İtalya'da hakkında çıkan haberlerin durup dururken çıktığını, e, çıkmadığını söyleyebiliriz. Yani durup dururken niye çıksın? Ateş olmayan, olmayan yerden duman çıkmaz. O nedenle Salih zaten oralarda bilinen bir oyuncu. İyi bir kamp dönemi geçirdiğini de herkes biliyor. Sampdoria maçındaki performansı İtalya basında zaten yer aldı. Dolayısıyla Salih'in de İtalyan kulüpleri adının geçmesi gayet normal arkadaşlar. Ama oyuncu ben bu sene Beşiktaş'ta kalayım, sonrasına bakayım derse o başka tabii ki. Fakat sonuç itibariyle transferdir bu, kaygan zemindir ve e, ay sonuna kadar, hatta Eylül'ün ilk haftasına kadar çok önemli değişiklikler olabilir. Şimdi Beşiktaş iki tane orta saha almak istiyor. sekiz numara diyebileceğimiz. Şimdi Sivasspor'daki Kerem sekizi oynar, onu oynar. Biraz ofansif bir orta saha oyuncusu. E, bir tane daha almak istiyorlar. Bu Türk de olabilir, yabancı da olabilir tabii ki. Ona da bakacaklar. Onun için de acele etmiyorlar. Bir de kanat oyuncusu. Eğer Montero giderse sağ ayaklı stoper gelir arkadaşlar. Sol ayaklı değil.
O yüzden Emirhan biraz e, sanki Emirhan alınsa da, Rize'deki Emirhan alınsa da bir yere kiralık verecek gibi duruyor arkadaşlar. Ama önceliği sağ ayaklı stoper. İşte Wellington sakatlandı. Biz bunu söylüyorduk. Arkadaşlar Wellington'un yedeği kim? Veya Wellington olmazsa sağ stoper kim olacak diye buyurun buradan yakın. Bunu demeye çalışmıştım. Ben orayı Necip'le idare ederim derseniz taraftar Necip'i seviyor. Necip'le ilgili bir sıkıntı yok. Necip verilen her görevi yerine getiriyor. Ama taraftar diyor ki ya Allah aşkına sağ stoper sakatlanıyorsa yerine oynayacak adam stoper olmalı. O nedenle hep bunu söyledik. Hep sağ stoper söyledik. Bu nedenden dolayı eğer Montero giderse yerine alınacak adam sol stoper olmayacak, sağ stoper olacak diye duydum. Sağ ayaklı stoper yani daha doğrusu. Ve o yüzden ben dört transfer birden bekliyorum. Bakın iki minimum, biri orta saha, bir savunma. dört transfer bekliyorum. Bunlardan biri de Christian Fassnacht. E, Tyler Boyd'un da gitme durumu var çünkü. Onun da e, Süper Lig'de e, halen transfer arayışında olan takımlar var ve Tyler Boyd da Anadolu kulüplerinde, yani İstanbul dışındaki kulüplerde oynadığı için, öyle bir tecrübesi de olduğu için, iyi de bir kamp dönemi geçirdiği için arkadaşlar Tyler Boyd'un da kadroda yer açma durumu var. Onu da ekleyelim. Eğer öyle bir durum olursa işte orası da Christian Fassnacht olur arkadaşlar. Onu da ekleyelim. Christian Fassnacht, yani ben dört transfer olursa şaşırmam. Klasik klişe cevabımı vereyim. Şimdi bu Emirhan'ın bilet olayıyla ilgili bir şey var. Gerçi Emirhan Beşiktaş'tan gitti. Beşiktaş taraftarını da artık ilgilendiren bir durum değil ama ben de kulübe sordum, soruşturdum. Ya dedim bu adamın dedim hani Fenerbahçe derbisinde ailesinden işte bilet ver, verilmemiş, sonra beş bin T L maaşından kesilmiş diye bir durum söz konusu mu? Bana söylenen şu şimdilik, e, çünkü daha detaylı bilgiler de gelecek. Beşiktaş Kulübü Yönetim Kurulu kadrosundaki her oyuncuya iki tane bedava bilet hakkı veriyor. Davetiye. Yani bunu alır, eşine verir, işte babasına verir, anasına verir. Onun dışında bilet alma, bilet isteyen oyuncular hani on tane bilet istedi adam. iki tanesini düşüyor, sekiz tanesinin parasını alıyor. O da maaşından kesiliyor. Yani git öde möde falan demiyorlar. Maaşından kesiliyor. Kişilerin T C'lerine yatırılıyor. Misafirlerin T C'leri. Bu böyle. Yani bu Weghorst için de geçerli arkadaşlar. Bu Emirhan İlkhan için de geçerli arkadaşlar. Ama herkesin ikişer tane bileti var. Onu söyleyebilirim. Gerisi anlaşmalar böyle. Bazı kulüpler oyuncuların oturduğu evin kirasını ödememeye başladı. Arkadaşlar oyuncuların oturduğu evin kirasını kendine de kardeşim. Ben emlakçı mıyım? Ha bizim kulüpte bu işlere bakanlar var diyorlar.
Hatta başka kulüpte bakanlar bile başka takımlara yardımcı da oluyormuş. Öyle duyduk. E, fakat bunlarla ilgili kulağıma enteresan şeyler geliyor. O ayrı bir konu. E, ev kirası, araba benzini, arabanın şoförün maaşını, şoförün arabanın kirası gibi şeyleri de artık kulüpler ödememeye başlıyor. Çünkü kulüp diyor ki arkadaş ben sana dünya para veriyorum zaten. Ben daha sana bir şey vermem. İşine gelirse bazı kulüpler bunu yapıyor. Bakıyoruz yabancı oyuncular diyor ki ben diyor işte şuraya gidiş dönüş bileti yılda yirmi tane isterim. Arabanın benzinini isterim. İstiyorsan bir tane de işte e, market kartı da verelim. Market kartı da yemek kartı da verelim. Git işte yengeye ver. Gitsin alışveriş falan yapsın diyor. Arkadaşlar artık kulüpler buralardan uzaklaşıyor. Ha burada Emirhan'ın ailesine bir şey yapıldı mı yapılmadı mı ben onu bilmiyorum. Fakat kulübün bir politikası varmış. Şimdi baktığın zaman ya Emirhan'ın ailesinden de bilet alma kardeşim diyorsun ya. Zaten iki tane veriyorlarmış kendilerine. Onun dışındakiler paralı arkadaşlar diyorlarmış. Gerçekten de öyle. Ee, benim için hani anlaşma anlaşmadır. Böyle bir anlaşma yapılıyorsa tamam. Ha dersin ki ya dört tane bedava bilet hakkım var dersen o da başka. Ee, bir şey diyemem. Bilet vermiyorum. Paranla al denilebilir de o da var. Bu durum böyle. Emirhan'la ilgili haberler zaten Beşiktaş taraftarını artık ilgilendirmiyor. Bunu da taraftar zaten sosyal medyada paylaşıyor. Sağlık kontrolüne gitti. İmzaları atılacak. Ee, a, para da kazandırdı. O maddeyi de o koydurdu. Onu da belirtelim. Ama e, ben hep söylüyorum. Biz Feyyaz Uçarlar'ın ve Metin Tekinler'in gittiğini gördük arkadaşlar. Hiç kimse Beşiktaş'tan büyük değil. Hiç kimse, bunu da herkes böyle bilsin. Efendim yarın da Kayserispor maçı var. Kayserispor maçının provası Sampdoria'da yapıldı. Sampdoria maçında yapıldı. Dörtlü mü oynar, üçlü mü oynar ben bilmiyorum. Nasıl başlayacağını hiç önemi yok. Oyun içerisinde ne olduğu çok önemli. Ben Sampdoria maçının ısı haritasına baktığımda Beşiktaş hep üç, üçlü oynamış arkadaşlar. Çünkü niye? Artık takım ister istemez önde basıyor. Ve Valerien Ismael'in de e, bugünkü yani Kayserispor maçı öncesi, bugünkü değil de yarınki maç öncesi oyuncularla yaptığı toplantıda Sampdoria maçında Weghorst'un attığı gol sistemin getirdiği bir sonuç demiş. O baskıdan dolayı, önde baskıdan dolayı o gol geldi. İşte üçlü savunma, dörtlü savunma önemli değil. Takım olarak güçlü savunma diyor Valerien Ismael. O nedenle ben Kayserispor maçında önde basan bir Beşiktaş göreceğim. Ama Çağdaş Hoca da diyor ki Kayserispor'un değerli teknik direktörü, benim de çok beğendiğim bir hoca, diyor ki biz diyor Beşiktaş'ın güçlü olduğunu biliyoruz ama zaafları da olduğunu biliyoruz tabii. Nedir zaaflar? Zaaflar e, arkaya atılan toplar, aralara atılan toplar, kontra ataklar. Efendime söyleyeyim Ersin'i e, Onlar da önde basacaklar. Ersin'e sürekli geri pas yapmasını sağlayacaklar diye tahmin ediyorum ben de. Hoca ile falan konuştuğum yok. Bu benim kendi şahsi fikrim. Ama kolay da bir maç değil. Ama Vodafone Park'taki ilk maç, sezonun ilk resmi maçı, biletler tamamen tüketilmiş diye deniliyor. Stat full olacak. Bence görkemli bir açılış olacak. Valerien Ismael parolası şu: lige hızlı başlıyoruz. Tamamen takıma bunu söylemiş. Efendim bakalım yarın Kayserispor maçında ne olacak? Bekleyip görelim. Kayseri maçından sonra canlı yayın planlıyorum. Yorum yazarsanız e, sizler ne diyorsunuz? Belki sürpriz bir konuk da alabilirim. Camianın tanıdığı ama ağzı iyi laf yapan, futboldan anlayan birisi efendim. Belki öyle bir de bağlantı yapabiliriz. Onu da yorum yaparsanız, abi maçlardan sonra şöyle şöyle yaparsan çok daha iyi olur diye e, biz de onları dikkate alırız. Efendim sağlıcakla kalın. Tekrar iyi hafta sonları diliyorum hepinize.